Discord'da biri gelirse siz söylersiniz. Kulaklığı takmadım. Abi bak benim canım en çok ne sıkıyor biliyor musun? Görüyorsun bir şeyin olacağını. Fenerbahçe ile alakalı olumsuz bir şeyin olacağını gö- gö- görmeyi de geçtim. Biliyorsun. Biliyorum. Bu ilk on biri bak maç önü yayınında gördünüz. Maç önü yayınında burada olanlar ilk on biri gördüğümde benim suratımı gördüler. Şok oldum yani. Şok oldum ilk on biri gördüğümde. Bir dakika bir ayar yapacağım. Tamam. İlk on biri gördüğümde şok oldum abi. Ya hocam. Bak Galatasaray maçında En-Nesyri ilk on bir başlattığından beri böyle skandal bir tercih görmemiştim sende. Şu maçta ya nereden aklına geldi bu fantezi ya? Ya rahat mı battı hocam sana ya? Rahat mı battı hocam sana ya? Niye değiştirdin bir anda sen takımı ya? Ya şu maçta Fenerbahçe için tek bir soru işareti vardı abicim. Sol bekte, sol kanatta Musaba mı oynayacak, Kerem mi oynayacak? Fenerbahçe'nin başka bir soru işareti yoktu bu maçta. Ya nereden çıkardın? Jhon Duran yedek, Talisca forvet, Asensio forvet arkası, Musaba sağda, Kerem solda. Yok mu abi modlardan biri? Modlar temizlesin baksın işte ya arkadaşlar. Mod arkadaşlar. Bir bakın işte. Bakmayayım şimdi onunla. Uğraşamam şimdi onunla. Ama çok mutlu olanlar var ya, onları maç sonunda da burada görmek isterim. Maç sonunda da onların ağlamalarını görmek isterim burada. Dark X, Alp Başar siz bakın Allah aşkına. Çakın direkt gördüğünüze. Ya hocam. Rahat mı battı hocam sana ya? Nereden çıkardın bu on biri ya? Jhon Duran niye yedek abi? Aston Villa maçını düşüyormuş. Gözüne sokarsın Aston Villa'yı bu saatten sonra. Ya Galatasaray yenilmiş. Bu puan kaybetmiş. Tam yeneceksin. Havaya gireceksin. Galatasaray'ı çökerteceksin. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bu oyunda bala şansa bir şekilde üç iki kazansan bile bu oyunla abi ben Galatasaraylı olsam gene derim ki ulan bunlar bir yerde takılır derim ya. Bak ben bunu Galatasaraylılar o dönem anlamamıştı. Ben Fenerbahçe'nin hangi maçı hatırlamıyorum. Bu Başakşehir maçından sonraki süreçteki bir maçta dedim ki ben Galatasaraylı olsam Fenerbahçe'nin maç kazanıyor olmasından değil, Fenerbahçe'nin doğru oyunu bulmasından korkarım. Yani o beni rahatsız eder, o beni korkutur demiştim. Çünkü o dönem biz doğru oyunu bulmuştuk. Doğru kurguyu bulmuştuk.
Orta saha Fred. Önünde Talisca. Sağda Asensio. Solda Kerem. İleride Duran. Fenerbahçe doğru kurguyu bulmuştu. Ve tabii ki de üst üste galibiyetler gelmişti. Ben ama şunu demiştim. Bak galibiyetler değil. Fenerbahçe'nin doğru oyunu bulması korkutmalı demiştim Galatasaray'ı. Şimdi de bugün tam tersi. Bugün kuş taşa çarptı üç iki aldın aynı oyunla. Ben Galatasaraylı olsam umutlanırım. Ha bunlar bu oyunda kaybederler puan derim. Ha bu hoca saçmalamaya başladı derim. Ne oldu hocam? Kupa kazanınca bir şey mi değişti hocam? Tedesco hocam. Canım hocam. Ayarlarıyla oynadın dedik bu Galatasaray'ın. Ama senin de ayarlarında oynanmış biraz galiba. Herhalde senin de biraz ayarlarında oynadı bu kupayı kazanmak. Ya şu maçtaki şu fantezine inanamıyorum yani. İnanamıyorum. Ha bu şey demek değil. Jhon Duran ilk on bir başlasaydı Kerem ya da Musaba yerine Fener üç sıfır yapmıştı devreyi demek değil. Komple bir maç hazırlığında problem var. Komple maç hazırlığımızda sıkıntı var. Yani Alanya, abicim Alanya aynı futbolu Galatasaray'a da oynadı. Alanya aynı futbolu Galatasaray'a da oynadı. Yani Alanya'nın böyle futbol oynatması şaşırtmıyor ki. Alanya aynısını Galatasaray'a oynadı abicim zaten iki üç ay önce. Alanya zaten böyle oynuyor bu maçlarda. Kötü maç hazırlığı. Bu da şaşırttı beni. Çünkü Tedesco'nun ve ekibinin önce Samsun'a çok iyi hazırlık Süper Kupa. Sonra Süper Kupa finali Galatasaray maçı çok iyi hazırlık. Ben dedim ki bunlar artık Süper Lig'de mesela Alanya maçlarına falan da bu analizleriyle çözerler diye düşünüyordum. Çok kötü maç hazırlığı. Yani adamlar görüyorsunuz. Baskıya gidiyoruz. İki pas sağ Hader Conay bomboş. İki pas Hader Conay bomboş. Ya bu Hader Conay futbolu unutmuştu ya. Ne oldu lan bu Hader Conay? Daniel Alves'e dönüştü ya. Prime Daniel Alves yaptınız ya Hader Conay'ı. Ama niye söyleyeyim mi? Adam bomboş. Adamlar Fener'in baskısına iki pas bomboş. İki pas bomboş. Çok kötü maç hazırlığı yapmışsın demek ki sen. Sen çok kötü maç. Bir de bak sen ana planınla sahaya çıksan ve bu duruma düşsen deriz ki ulan bak adamlar ana planımızı... Abi sen bir de başka bir planla sahaya çıkıyorsun ve o patlıyor. Ederson yenilen gol felaket. Felaket ya. Olacak iş değil. Olacak iş değil yediği gol yani. Kapattığın köşe böyle elinin yanından top geçiyor abicim. İstediği kadar iyi vursun adam ya. Kapattığın köşeden Ederson böyle bir gol mü yiyecek ya? Mert Müldür'ün tarafını otobana çevirdiler. Ha Mert'in yerine de kim girecek bilmiyorum abi. Kim girecek? Mert çıksın diyorsunuz bize. Kim girecek abi sol beke? Söylesenize sol bek. Jadon'ı mı sol beke çekeceksin? E ne yapacak? Ogundu'yla Çağlar'ı mı eşleştireceğiz abi? Bak Jadon diyorsunuz. Ne yapacağız? Ogundu'yla Çağlar mı birebir kalsın abi? Oğuz'u sol bek yapmanın biraz daha bence yani, yani riski aldım, Oğuz'u sol bek yaptım. Şu an hani onun biraz daha mantığı var. Jadon'ı sol bek yapmanın ne mantığı var abi şurada?
Nene mi Oğuz mu artık herhalde öyle bir şey yapacak yani. İsmail Kerem. Abi ya bu arada ya maçın yirmi dakikasını karakolda geçirdim zaten yani. Ben eve geldiğimde dakika yirmi beş falandı zaten. Abi Kerem şey kontra atağa çıkıyoruz. Ya İsmail Kerem'e pası versen üçe üç maç bir bir ha o sırada. Bak şu golden önce, ikinci golden önce. Ya pası versen üçe üç kontra atak falan ya. Bekliyor, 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 bekliyor sonra top kaybediyor. Bir kick oluyor, paslaşıyoruz. Kerem İsmail ceza sahasında bomboş. Kerem İsmail'i görmüyor. E baba yani maçtan sonra şakalaşmalarınız falan çok güzel. Hakikaten hoşuma gidiyor arkadaşlarınız. E bir de saha içinde bir arkadaşlık görelim be. Bir de saha içinde aranızda bir uyum görelim. Ben saha içinde aranızda hiçbir uyum görmüyorum. İsmail ile Kerem arasında. Hiçbir uyum görmüyorum. Sadece doksan dakikanın düdüğü çaldıktan sonra aranızda çok güzel bir uyum görüyorum. Maçlarda aranızda hiçbir uyum görmüyorum yani. Asensio sahada yok. Hadi baba. Hadi ikinci yarı Marco hadi. Ama abi sen niye mesela Marco ile Talisca çok iyi bir şey yakalamışız. Niye bozuyorsun abi sen bunu? Önde John Duran. Önde John Duran olur. Talisca arkasında olur ya. Sen niye bozuyorsun bunu ya? E ne yapacaksın? İkinci yarı yapacaksın şimdi bunu. kırk altıda yapacaksın şimdi bunu. kırk altıda yapacaksın şimdi bunu abi. Ben niye kırk beş dakika bunu izledim peki? Bak maç önü konuştuk bunu ya. Geliyor dedim. Devre çıldırmacalı devre arası yayını geliyor dedim ya. Ya alacaksın abi işte. Duran'ı alacak. Bak Fred'i ben size söyleyeyim mi? Fred'i daha geç alır. Çünkü hoca o ikiliyi biraz daha geç bozuyor. Bence kırk altıda ha, kırk altıda da yapmayabilir. Bilmiyorum hoca. Abi bak biz bunları yaşamıyorduk bir süredir ya. Bak bir süredir iki aydır falan bunları yaşamıyorduk ya. İki aydır falan. Ya işte hocam niye böyle on bir çıkardın? Bunu niye yaptın? Hadi şimdi değişikliği kırk altıda mı yapacaksın? Hocam altmış beşi bekleme. Hocam şu Fred'i al artık. Ya bunları ben Rize'de yaşadım. Beşiktaş maçında yaşadım. Ama bunları ben yaşayalı aylar oldu hocam. Yapma bize, yaşatma yine bunları ya. Geçtik ama oraları hocam ya. Yaşadık bunları. Gördün. Talisca forvet olmuyor. Gördün. Bugün şapkadan tavşan çıkardı Musaba'nın ortasında Talisca gol attı. Maçın da bana göre en iyilerinden biri benim yarım yamalak izlediğim kadarıyla. Ama değil abicim santrafor bu adam. Değil değil. Bu adam santrafor değil. Sırtı dönük yapamıyor bu adam. Semedo da iyi değildi. Kim iyiydi bilmiyorum zaten. Siz ne diyorsunuz? Sizin yorumları okuyayım biraz. Mustafa Musa Soglu aramıza katılmış. Fantezi aramaya gerek yoktu. Kazanan takım bozmak niye demiş Salih. Bu Ederson ne zaman kurtaracak topu? Özelliği ne diyor İdris. Fener'in kötü oynamasından çok Alanya çok iyi oynuyor demiş Emre. Akustik Kerem düzelene kadar forma yüzü görmemesi lazım. Hoca fantezi yapmaya başladı. Islık yakındır demiş. Abartma kral. Hacı Duran'ın oynaması lazım. Sana katılıyorum.
Musaba iyiydi bence. Musaba'da abi Musaba'da da şu sorun var. Sırtı dönük bak bu çocuk bak bunu Galatasaray maçında da defalarca yaşadı. Allah aşkına dikkat edin. To- özellikle bizim yarı sahamızdayken. Sırtı dönük Musaba topu tutmayı bilmiyor. Yani şey bu. İleride hücumda top tutmaktan bahsetmiyorum yani. Arkasında oyuncu var. Abi bunu sürekli dürtüyorlar oradan. Gol yiyorduk az daha ilk yarıda o şekilde. Ya bu çocuk onu öğrenemedi. Orada topu tutmayı öğren. Sırtı dönük bu çocuğa top atmayın abi. Bu çocuğa sırtı dönük top atmayın. Bilmiyor çünkü o topu nasıl topu korumasını bilmiyor. Ya topla alıp orada bizim yarı sahada sırtı dönük topla buluştuğunda top kaybediyor. Bilemiyor o topu nasıl tutacağını. Aynısından gol gol atıyorlardı bugün yine ilk yarıda bize. Dokundu Ümit Ak'ta gol yiyorduk az daha. Ne olacak siz söyleyin. Değişiklikleri siz söyleyin. Hangi değişiklik? Değişiklikleri söyleyin abi. Acil Edson Fred, Çağlar Duran girmesi lazım. Hakem hakkında ne söylersin abi? Söylemeyeyim abi. O Mert Müldür'e ceza sahasında yapılanı faul vermedi ya özellikle. Orada belli etti yani ne kadar iyi bir aile çocuğu olduğunu. Kerem Duran, Mert Yiğit. Kerem çıkmalı. Duran Kerem. Duran Semedo. Abi Semedo da yani gerçekten çok kötü oynadı ya. Ama Semedo çok kötü oynadı diyoruz. Semedo'nun önünde kim var abi? Bak gene başa sardık abi. Yani abi gene ya hocam biz bu aşamaları geçtik. Biz bu aşamaları geçtik. Semedo önünde Nene varken çok kötü oynuyordu. Semedo önünde Szymański varken çok kötü oynuyordu. Semedo'nun önüne Asensio koyduğunda Semedo daha iyi oynuyor. Ya hocam biz bu aşamayı geçtik. Niye şimdi yine önünde Musaba ile oynatıyorsun? Musaba ile Semedo arasında en ufak bir alışveriş var mı abi? Yok. Semedo Nene arasında da yoktu Nene sağ kanat oynarken. Ya bunu illa Semedo çok iyi de önündeki bozuk diye demiyorum. Musaba daha iyi oynadı ilk yarıda Semedo'dan. Ama arada bir uyum yok diyorum. Bir uyum. Bir ahenk yok arada. Bir kimya yok aralarında. Ama önünde Asensio olduğunda Semedo da daha rahat oynuyor. Biliyor ki çünkü Asensio top almaya gelecek. Biliyor ki, <laughs> biliyor ki Asensio top attığında Asensio banka gibi topu tutacak. Semedo rahatlıkla hücuma çıkabilir. Asensio o topu kolay kolay kaptırmayacak vesaire. Ama biz bu aşamaları geçtik abicim ya. Ya şutlara bak abi. sekiz şut Alanya, dört şut Fener. iki şut kale, kale bulanın hepsi gol zaten. ikiye bir. sekize dört şutlar ya. Topla oynama elliye elli bire kırk dokuz. Hani bak şutlar sekize dört olur. Topla oynama otuza yetmiş olur. Adamlar full kontratak yapar falan. Yo adam top çeviriyor. Adam sana karşı gayet topla oynuyor. Kim ısınıyor lan? Edson Alvarez mi o? Kim o? Yiğit Efe Demir mi? Kim lan o?
Aynı zamanda Mert de bütün top
Yiğit Efe Demir ısınıyor galiba. Jadon sol beke geçecek herhalde. Yiğit mi? on dört numara kim? on dört. Yiğit ısınıyor harbiden. Yiğit, Yiğit oyuna girecek. Yiğit'in oyuna girmesi ne demek? Mert Müldür ya da Semedo çıkacak. Jadon sol beke geçecek harbiden. Ya orta sahaya alacak hali yok herhalde şu anda Yiğit'i.
Enteresan tercih abi. Enteresan tercih. Enteresan tercih. Yani iki bir gerideyim abi ben zaten. Ben zaten iki bir gerideyim abi. Bana artık Oğuz'u falan almanın mantığı var. Hayırlısı. Hayırlısı abi işte. Hocanın bildiği vardır dedik maç önce. Yani ben demedim de işte dediniz ya işte. İnşallah ne dedim ki hadi inşallah vardır. E, olabilir abi, bu insanlar da peygamber değil aşağı yani. Tabii ki hata yapacaklar. Hata yaptı işte. İnşallah Yiğit tercihi de yeni bir hata değildir şu anda devrede. Duran niye ısınmıyor sahada? E, onu da almıyor. Abi biz bunları yaşadık ama hocam. Biz bunları geçtik. Biz bu aşamaları geçtik hocam ya. Sen bunu Rize'de yaptın. Beşiktaş'ta geç kaldın. Rize'de geç kaldın. Ya biz yaşadık ama bunları hocam ya. Geçmiş olmalıyız artık bu aşamaları. Sen oradan dersler çıkardın. Tekrar mı başa dönüyoruz abi ya? Alınan bir süper kupayla tekrar mı başa dönüyoruz ya? Yani zaten senin bir oyunu oturtmaya başladın. Ön tarafın belli. Niye bir anda bozdun ve niye değiştirmiyorsun şimdi yine? Yine inatlara niye başlıyorsun hocam? Başlama inatlara. Ha En-Nesyri olsa En-Nesyri'yle oynayacaksın demek ki. Ha En-Nesyri'yle inadım var diye bir de Allah'tan Afrika Kupası kurtardı bizi. En-Nesyri olsa En-Nesyri'yi de oynatacaksın demek ki yine. Bu inatlarından kurtulmuştuk yani. Niye başladın yine sen bu inatlara ya? Üf. Kerem her duran topta Asensio'dan topu alma artık. Kerem'in duran topları da inanılmaz bu arada gerçekten yani. Kerem çık, Duran gir, İsmail çık, Fred gir demiş Aykut. Mert Yiğit Efe değişikliği, Oosterwolde sol bek, Guendouzi Fred, Duran Kerem değişikliği, Duran forvet, Asensio. İşte kral bunlardan sadece Yiğit Efe yapıyor hocam. Sürpriz yapmalık maç değildi. Fred Duran şart demiş Sergen. Evet, bir tane güçsüz utanmaz arlanmaz var aramızda. Bu maç psikolojik eşik. Abi yani rakibi yıkma maçında Allah aşkına yani. Ben ikinci yarı başlarken söyleyeceğim size bu arada, merak etmeyin. Oyuncular sahaya çıktığında söyleyeceğim ben size. Ne olur döner mi maç? Kazanma şansımıza yüzde verin. Yüzde söyleyin abi. Yüzde kaç kazanırız? Döner mi maç? Çok döndürdük bu sene bu arada. Ben de dönmez demiyorum bu arada. Yanlış anlamayın da ama hoca yani hatalarında ısrar etmemeli. Döner, döner, beraberlik. yüzde elli, yüzde doksan, yüzde altmış, yüzde elli beş, yüzde kırk, yüzde elli. En fazla yüzde elli geliyor valla. Dönmez diyor Başar. Metehan da döner diyor. Önde baskı şart diyor Sergen. Önde baskı işte yapamıyoruz abi. Hemen kırıyorlar, kontratağa çıkıyorlar. Bir de şimdi sol beke çektik Jadon'ı niyeyse. İnşallah ortadan kontrataktan üçüncü golü yemeyiz. Ogundu. Ogundu'yu tutarlar inşallah Yiğit Efe'ler. Yani Çağlar'ı almayıp Yiğit'i alması da enteresan. İnşallah Yiğit bir kafa golü atar. Hava toplarında iyi bir çocuk da. Diğer konularda şu ana kadar çok da iyi bir şeyini görmedim ben açıkçası. Yapılan övgülerden ziyade. Bir tane kornerimiz yok. O da doğru.
Takım ruhsuzluğu bırakırsa döner. Ya bu ruhsuz işlerini bırakalım abicim. Doğru oyun oynarsan takım da morallenir. Oyunla alakalı. Mourinho döneminde de aynı laflar ediliyordu. Hocalar sahaya geldi. Şeyler de oyuncular da sahaya çıkacak herhalde. Yiğit Efe oyuna giriyor. Herhalde Mert mi çıkacak işte. Hayırlısı. Maç sonu yine buradayız. İnşallah Fenerbahçe'nin galibiyetini konuşuruz. Ya kusura bakmayın böyle biraz can sıkkınlığıyla yayın yaptık. Ee, bir iki dakikaya başlıyor ikinci yarı. İnşallah keyifli bir maç sonu, güler yüzlü bir maç sonu yayını yaparız. Maç sonunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.